yetmiş altı yıldır Siyonist işgale direnen Filistin halkını ve tüm Filistin direniş örgütlerini, onların çağrısını dört bir yandaki topraklara taşıyan dünya halklarını ve emperyalizmin köklerinin yattığı Avrupa ve A B D'de intifadanın sesini yankılatan tüm üniversite öğrencilerini Filistin için bin genç ve ODTÜ öğrenci olarak selamlıyoruz. İşgalci İsrail'in batılı devletlerin sömürge aracı olarak gelip çöktüğü Filistin topraklarında işlemediği zulüm kalmadı. Siyonist yerleşimciler Filistinlilerin evlerini ellerinden aldı, mülksüzleştirdi. İsrail devleti şehirlere, hastanelere, okullara bombalar yağdırdı. Nice ailenin soyunu kuruttu, kalanları zindanlara kapattı. Ne var ki faşist İsrail devletinin Filistin topraklarında sindiremediği onurlu direnişin ruhu, dünyanın dört bir yanına dağılan Filistinlilerin gittikleri her yerde bölge halklarıyla bir araya gelip işgalin asıl yüzünü emperyalist hegemonyanın karşısına bir dağ gibi çıkarmalarına imkan vermiştir. Topraklarının kapısını onlara yeniden açacak anahtar, Filistin diasporasının tüm dünyaya yaydığı intifadadır.
Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!
on sekiz Nisan'da Siyonist Kolombiya Üniversitesi'nin yönetiminin Filistin eylemcisi öğrencilere tehditlerinin ve yaklaşık yüz eylemciyi işkence ve polis şiddetiyle gözaltına aldırmasının ardından başlayan Filistin için öğrenci hareketinin dalgası tüm dünyadaki üniversitelere yayılmaktadır. Öğrenciler zaten onlara ait olan kampüs alanlarını sahiplenerek, çadır kurarak üniversite yönetiminin devreye soktuğu polis gücüne karşı direnişlerini yılmadan devam ettirirken Filistin halkının direnişini örnek aldıklarını bize göstermektedirler. Filistin direnişinin tüm dünyadaki direniş hareketlerine bir ekol olduğu aşikar. İşgalci İsrail, Filistin halkını zaten onların olan topraklardan süremeyeceği, Filistin kültürünü yeryüzünden silemeyeceği gibi öğrenciler de yönetim, polis zoruna karşı zaten onların olan kampüsleri ve kampüs kültürlerini var gücüyle koruyor ve intifada uğruna seferber oluyorlar.
Umut, direniş, isyan, Filistin'e bin selam! Umut, direniş, isyan, Filistin'e bin selam!
Filistin'le dayanışan öğrencilerin ve üniversite emekçilerinin ambargo çağrısıyla karşısında dikildiği emperyalist devletler, İsrail'i alenen silah ve mali yardımla beslerken bir yandan da farklı grupların ateşkes çağrıları Siyonist A B D tarafından veto ediliyor. Sermaye ve işbirlikçi iktidarlar el ele vermiş, işgalci İsrail'in Gazze'yi yerle bir etmesine alan açıyorlar. Bu sebeple Filistin direnişi örgütleri bölge devletlerine yaptıkları çağrılarla işgalcilere karşı küresel boykotu örgütlemeye çalışıyor. Tüm dünya halklarını milyonların sokakta, üniversitede, devlet daireleri önünde soykırıma son verilmesi için eylemler düzenlendiğini görüyoruz.
Bu çağrılar karşısında Güney Afrika, Brezilya, İspanya, Bolivya, Yemen gibi birçok ülkede iktidarlar işgalci İsrail'e karşı yaptırım uygulayabiliyorken Türkiye sermaye ve iktidar işbirliğiyle bu çağrıya göz yumuyor. Filistin halkına ihanet etmeyi tercih ediyor.
Kınamak yetmez, ticareti kes! Kınamak yetmez, ticareti kes!
Türkiye'de bulunan NATO üsleri işgalci uçakların yakıt ikmalini İsrail'in koruma sistemlerini sağlarken Zorlu Enerji ve SOCAR gibi sermaye grupları İsrail'e enerji ve petrol sağlıyor. Mavi Marmara katliamından sonra normalleşme süreçlerini başlatan AK Parti iktidarı sürecinde Türkiye-İsrail ticaret hacmi dokuz milyar dolara çıktı. İşgalciler Türkiye'den tedarik edilen enerji ve çelikler sayesinde işgallerini sürdürdü. Bugün hala daha Siyonist işgal ve soykırım politikaları emperyalist batının sağladığı kaynakların yanı sıra Türkiye'den yani TÜSİAD, MÜSİAD gibi sermaye odaklarının kirli ticaretlerine ket vurmayan hükümetin işbirlikçilerinden güç alıyor. Ticaret Bakanlığı'nın halkların sokağa dökülüp haykırdığı ticarete kes çağrısının baskısıyla açıkladığı sadece elli dört ihracat kalemindeki ateşkes sağlanana kadar kısıtlama kararı yalnızca halkın gazını almak için ortaya atılıyor. Ne İsrail'e topyekün ticari ve diplomatik ambargo yolunda ne de Siyonist işgalin karakolu olan A B D üsleri İncirlik ve Kürecik'i kapatmak yolunda bir adım atılıyor. Ticaretin kesilmesini Siyonist varlığın son bulması koşuluna değil, ateşkese bağlı olarak devamında işgalciyle olan e, varlığın son bulması koşuluna değil, ateşkese bağlı olarak tutarak devamında işgalciye olan ticaretine sorunsuz devam edilmeyi umuyor. Türkiye, İsrail ilişkileri kesmeyi inatla reddederken bizler de onları bulduğumuz her yerde yakalarına yapışacak, kısıtlama yetmez, ambargo şart çağrısını yükseltmeye devam edeceğiz.
Kısıtlama yetmez, ambargo gerek! Kısıtlama yetmez, ambargo gerek!
Bizler ODTÜ öğrencileri olarak Ekim ayında yaptığımız eylemler ile bu soy-, soykırım ortaklığına dur demek için, Nehirden Denize Özgür Filistin için Uluslararası Öğrenci İntifadası'nı topraklarımıza, kampüslerimiz, kampüslerimize bulabildiğimiz her alana taşıyacağımızın çağrısını yapıyoruz. Nitekim bugün alanı boş bulan işbirlikçi iktidarın beslemesi kayyum üniversite yönetimleri, tıpkı Kolombiya Üniversitesi yönetiminin öğrencilere yönelttiği polis şiddetinin bir örneği olarak kendi üniversitelerindeki öğrenci hareketini Ö G M, polis ve çevik kuvvet zoruyla defalarca bastırmaya çalışma, çalışmamış, gözümüzün önünde arkadaşlarımız işkenceye yaka paça gözaltına attırmamış, öğrencileri türlü çeşitli ithamlarla hedef göstermemiş gibi utanmadan yurt dışındaki üniversite yön-, yönetimlerine uyguladığı, uyguladıkları orantısız şiddetten ötürü kınayabiliyorlar. Biz ODTÜ'lü öğrenciler dünyanın dört bir yanını sarmış emperyalist işgale karşı durduğumuz gibi kampüslerimizi işgal eden kayyum yönetimlerin de karşısında duruyor ve onları uyarıyoruz. İşbirlikçi iktidardan aldığınız güçle oturduğunuz koltuklardan yaptığınız Gazze halkına dayanışma mesajlarınızın hiçbir hükmü yoktur. Kampüslerin asıl sahibi olan öğrenciler ve üniversite emekçilerin karşısında sizler Gazze halkının onurlu direnişini kendi siyasetinize meze edebilecek konumda değilsiniz.
Soykırımcı sermaye üniversiteden Defol! Soykırımcı sermaye üniversiteden defol!
Akademinin kendi içerisinde oluşturduğu sektöre kapalı kalmaması ve emperyalizmin hegemonyasına karşı bir güç olarak kalması gerekliliğini vurguluyor. Bugün Siyonist İsrail'in ve emperyalist otoritelerin retoriğini kullanarak Filistin direniş örgütlerinin haklı mücadelesine katliam yakıştırması yapıp tahkir eden akademisyenlerle aynı safta olmadığımızı belirtiyoruz. Columbia Üniversitesi'nde soykırıma karşı öğrencileriyle dayanışma içerisinde olan, yönetimin baskısı ve polis şiddetine karşın üniversitede direnişini, saflarını koruyan ve akademisyenleri de selamlıyoruz. Üniversitelerimizdeki hocalarımıza çağrımızdır. İşgalci İsrail üniversiteleriyle ortak projeler yapmayın, dergilerinde yayın yapmayın ve Siyonist yapının her türlü bileşeniyle ilişkinizi kesilerek soykırımcılara karşı direnişi amasız fakatsız destekleyin.
Ses ver! Ses ver! Direnişe ses ver! Ses ver! Ses ver! Direnişe ses ver!
İşgalci İsrail, Gazze'de taş üstüne taş bırakmazken, Gazze'deki İslam Üniversitesi'ni bombalarla yerle bir ederken, binlerce öğrenciyi katledip kalanlarını da yurtsuzlaştırırken, bizler üniversite öğrencileri olarak bunlara sessiz kalmayı reddediyor ve küresel öğrenci intifadasının çağrısına kulak veriyoruz. Üniversite yönetimlerinin tam bir ikiyüzlülükle kampüsümüze soktuğu işbirlikçi şirketleri ifşa edeceğiz. Etkinliklerinde karşılarına dikilip soykırımcılara kampüslerimizde geçit vermeyeceğiz. Türkiye'de hala işgalci üniversite, İsrail üniversiteleriyle akademik anlaşmaları olan üniversiteleri Siyonizmin elinden kurtarıp üniversite yeniden asıl sahiplerine, öğrencilere ve üniversite bileşenlerine teslim edip intifadayı küreselleştireceğiz. Kampüslerimizde kurduğumuz çadırlarla Siyonist Akademi'nin değil, Gazze Halk Okulu'nun izinden gideceğiz.
Üniversitede Siyonist istemiyoruz. Üniversitede Siyonist istemiyoruz.
Çağrımız net ve acil. Yaptırım elimizde, işbirlikçiler burada, Türkiye'de. Sokaklardan seslendiğimiz gibi sesleniyoruz. Soykırımcıyla tüm ticareti, diplomatik ve akademik ilişkiler kesilsin. Kampüslerimizde Siyonist sermayeye geçit verilmesin.
Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!
As METU students and a thousand youth for Palestine, we salute the Palestinian people and all Palestinian resistance organizations who have resisted the Zionist occupation for seventy-six years, the people of the world who have carried the call of the Palestinians all around the globe, and all the university students who spread the Intifada uh, to the belly of the beast. Israel has committed every atrocity known in occupied Palestine. Zionist settlers dispossessed, jailed, bombed, and attempted to er- eradicate Palestinians. Those who remained migrated with the keys to their homes in hand in the hope that they would one day return to their homeland. The spirit, spirit of the Palestinian resistance, which even the Zionist regime could not stamp out, has let the Palestinians come together to expose the imperialist occupier like no other. The key that will reopen the door to their land is the Intifada, which is spread by the Palestinian di- diaspora all over the world.
The wave of encampments for Palestine, which started in Columbia University after administration threatened and violently detained Palestinian student activists, has spread to universities all over the world. Our peers in the West have shown that they take Palestinian resistance as a compass as they continue occupying their campuses. Just as the occupying Israel cannot expel the Palestinian from their land or erase Palestinian culture by force, we students also protect our campuses and campus culture against the administration and police force with our might. While the imperialist, imperialist states openly supply Israel with weapons and financial aid, students and university workers stand in solidarity with Palestine. Capital holders and collaborator governments have joined hands, enabling the occupier to destroy Gaza. Palestinian resistance organizations have organized a global boycott against the occupier and have invited the people of the world to, to the streets to raise their voice against the collaborators. In response to these calls, several governments in many countries have imposed sanctions against the occupier. However, Turkey, where capital holders and the government work in cooperation, choose to, to betray the Palestinian people by turning a blind eye to this call. While NATO bases in Turkey provide jet fuel and Israel security systems, companies such as Zorlu Energy and SOCAR provide energy and oil to Israel. After the Ma- Mavi Marmara massacre, Erdogan's government began, began normalizing with the Zionist regime, and trade volume between T- Turkey and Israel skyrocketed, increasing, increasing to nine billion dollars. The occupation of Palestine continues thanks to the energy and supply, steel supplied from Turkey. After recent pressure put on the government from protests, the government announced a trade restriction on only fifty-four export items until a ceasefire. This is certainly not a full embargo, the cancellation of relations, or closure of military bases that are necessary to stop the occupation. We will corner collaborators until our demands are, are met. We as university students in Turkey call for the global intifada to be carried out in our land and campus to put an end to this bloody partnership. Our school's administration can shameless, shamelessly condemn university administ- administrations abroad for the disproportionate violence they inflict, as if they have not targeted us with the same violent tactics. We also stand against the undemocratically placed administrative governments that occupy our campuses and warn them. Your messages of solidarity to the people of Gaza have no meaning. You are, you are not in a position to use the honorable resistance of the people of Gaza as an addition to your own politics. You, you show supposed solidarity to the encampments <clears throat> to the encampments in the U S. However, when we show the same willpower on our own campuses, we are met with violence from campus security and police who you allow in. You are two-faced in your message of solidarity, and we do not accept it. We emphasize that academia should re- remain seclu- Who remains secluded in its own area and remain and should remain a force against the hegemony of imperialism. We state that we are not on the same side as academics that use Zionist and, and imperialist rhetoric to insult the justified struggle by, of the resistance by calling it a massacre. We salute the academics at Columbia Uni- University who stood in solidarity with their students against police violence. This is our call to our professors in our universities. Do not participate in po- projects with Israel, Israeli universities, and cut off all relations, relationships with Zionists and support the resistance. While Israel bombs and destroys the Islamic University in Gaza, kills thousands of students, leaving the rest orphaned and displaced, we as university students refuse to remain silent and heed to the call of the Global Student Intifada. We will expose the hypocr- hypocrisy of university administrations who bring companies which are complicit in genocide to our campus. We will not allow genocidal perpetrators to tread on our campuses. We will liberate the universities that still have academic agreements with occupying Israeli universities and return the universities to its original owners, the students. We will globalize the Intifada and follow the Gaza Popular School rather than Zionist academia by setting up tents in our campuses. Our call is urgent and clear. Cut off all trade, diplomatic, and academic relations with genocidal Israel. Zionist capital is not allowed on our campuses.
From the river to the sea, Palestine will be free. From the river to the sea, Palestine will be free. Nehirden denize, özgür Filistin! Nehirden denize, özgür Filistin!